Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Genç Kaymek Hocalarından Hanife Görek. Bugün dersimizde sözcükte anlam konusunun devamı olan sözcük, sözcükler arası anlam ilişkilerini işleyeceğiz. Başlayalım dilerseniz. Sözcükler arası anlam ilişkileri sekiz başlık üzerinden değerlendirilmektedir. bir. Eş anlamlı anlamdaş sözcükler. iki. Zıt anlamlı yani karşıt anlamlı sözcükler. üç. Eş sesli sesteş sözcükler. dört. Genel ve özel anlamlı sözcükler. beş. Nitel ve nicel anlamlı sözcükler. altı. Somut ve soyut anlamlı sözcükler. yedi. Yansıma sözcükler ve son olarak da ikilemeler. Şimdi dilerseniz tek tek bunlara başlayalım. Eş anlamlı anlamdaş sözcükler. Yazılışları ve okunuşları farklı olan ama aynı anlamı ifade eden sözcüklere eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler deriz. Eş anlamlılık çoğunlukla Türkçe sözcüklerle dilimize yabancı dillerden girmiş sözcükler arasında olmaktadır. Beyaz, ak, cevap, yanıt, soru, sual, ileri, ileti, mesaj, sınıf, derslik. Geldik diğer maddemize sevgili arkadaşlar. Zıt, karşıt anlamlı sözcükler. Anlamca birbirinin karşıtı olan, birbiriyle çelişen kelimelere zıt anlamlı kelimeler denir. Ağlamak, gülmek, bulanık, berrak, ince, kalın, doğal, yapay. Uyarıya dikkat edelim. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıt anlamlısı değildir. Suçlu, olumsuzu suçsuz, zıt anlamı masum. Sözcüğümüz canlı, olumsuzu cansız, zıt anlamlısı ölü. Kirli kelimemiz, olumsuzu kirsiz, zıt anlamı temiz. Sözcüklerin karşıt anlamlı olabilmesi için her ikisinin de gerçek ya da mecaz anlamlı olması gerekir. Bu konuya buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Dün akşam bize geldi. Gelmek herhangi bir eylemi karşıladığı için gerçek anlam, temel anlamda kullanılmış. Diğer örneğimize bakalım. Bu işin sonu nereye gider? Burada normal bir gidişten değil arkadaşlar, mecazi olarak ilerleyiş ifade ettiği için farklı anlamda kullanılmış. O zaman yukarıdaki cümlelerde gelmek ve gitmek birbirinin karşıtı değildir. Neden? Çünkü ikisi de Aynı anlam boyutunda kullanılmadığı için. Çünkü gelmek gerçek anlamıyla, gitmek ise mecaz anlamıyla kullanılmıştır. Diğer maddemiz eş sesli sözcükler. Eş seslinin diğer adı sesteş sözcüklerdir. Yazılışları ve okunuşları aynı olmasına rağmen anlamları birbirinden farklı olan sözcüklere eş sesli, sesteş sözcükler denir. Örneğin bakalım bunlara. Yüz ifadesi, yüz kelimesine bakalım sevgili arkadaşlar. Yüz, yüzü yaralıydı. Yüzü yaralıydı ifadesinde bizim kendi yüzümüz, herhangi bir canlının yüzünden bahsediliyor. Partiye yüz kişi geldi. Bu sayı olarak kullanılan bir yüz. Denizde üç çocuk yüzüyordu. Yüzmek eylemi fiil olan yüzmek. Diğeri koyunun derisini yüzdüler. Burada da yüzmek herhangi bir şeyin derisini çıkarmak, soymak anlamında kullanıldı. Baktığımız zaman hepsinde yüz yazıyor ancak anlam olarak başka ifadeleri karşılıyor. Ele bakalım. Kitabın, kitabını bütün gün elinden bırakmadı. Kendi eli. Eller ne derse desin önemli değil. Oradaki el ifadesi ise yabancı anlamında kullanılmaktadır. Burada uyarıya dikkat edeceğiz. Bakalım birlikte. Sözcüklerin eş sesli anlam özelliği kazanabilmesi için farklı temel anlamlarda kullanılmaları gerekmektedir. Arkadaşımın sıcak içecekten dili yandı. Buradaki dil gerçek anlam. Yabancı dil öğrenmek için KAYMEK kursuna gidiyorum. Buradaki de yine gerçek anlamda kullanılan dil. İşte bu ikisi farklı temel anlamlarda kullanıldığı için sesteş olarak kabul edilmektedir. Geldik genel ve özel anlamlı ifadeler. Adı üzerinde zaten genel ve özel. Bakalım söylenişte tekil olmasına rağmen, çünkü tekillik çoğulluk biliyorsunuz larlar ekiyle sağlanır ve devamında birden fazla anlamı katar. Fakat burada küçük bir ayrıntı var. Burada çokluk anlamı tekil, yani çokluk anlamı ek olarak ifade etmeyecek, tekil olarak görünecek söylenişte, ancak kapsadığı alan geniş olacak. Bu kelimelere genel anlamlı sözcükler diyoruz. Peki diğeri nedir? Anlamca daha dar kapsamlı olan sözcüklere ise özel anlamlı sözcükler deriz. Buna birkaç örnek verelim. Ders, bütün dersleri kapsıyor. Bakın ders kelimesi hiçbir ek almamış. Söylenişte tekil bir şey ifade ediyor. Ancak bütün dersleri içine alır. Fakat ben bunu daha da özelleştirmek istiyorum şimdi. Ders, Türkçe, bütün dersler arasından Türkçeyi seçtim. Sonra Türkçenin bir alt dalı, konu, sıfatı, sıfat. Daha sonra onun da alt konusu sayı sıfatları. O zaman bu E, serüven genelden özele doğru gitti. Bakalım uzay, dünya, Türkiye, Kayseri. Baktığımız zaman da uzay bütün alanı kapsarken dünya genelden özele doğru ifademizi söylemiş olduk arkadaşlar. Bir örnek daha verelim. Varlık bütün varlıkları kapsıyor. Canlı, cansız her şeyi. Ama burada bakın daha özelleştiriyorum. Canlı, canlılardan bitki, bitkilerden çiçek, çiçeklerden menekşe. Burada da arkadaşlar sorularda hangisi genelden özele gitmiştir, hangisi özelden genele gitmiştir şeklinde soru kalıpları karşımıza çıkacaktır. Geldik diğer başlığımız nicel anlamlı kelimeler. Kavramların sayılabilen, ölçülebilen, azalıp çoğalabilen özelliklerini gösteren sözcüklere biz nicel anlamlı sözcükler diyoruz. Örneklerle tekrarlayalım. Bu sitedeki dairelerin oldukça geniş odaları var. Bakın biz genişlik kelimesini alan olarak, uzunluk olarak ölçebiliriz. Evimiz yüksek binaların arasında kaldı. Yine yüksek kelimesi burada bizim için sayılabilen, ölçülebilen bir kavramdır. Elinde ağır bir poşetle güç bela yürüyordu derken de yine ağırlık kilogram olarak karşılandığı için nicel özellik taşımaktadır. Geldik nitel anlamlı kelimeler. Biz bu nitel kelimesini daha önce nerede gördük? Sıfatlarda gördük. Niteleme sıfatları dediğimiz aslında özellik nitel anlamlı kelimelerle bağlantılı. Bakalım varlıkların nasıl olduğunu, niteliğini gösteren, sayılamayan, ölçülemeyen bir değeri, özelliği karşılayan ifadelere de nitel anlamlı kelimeler diyoruz. Nitel anlamlı kelimelere örnek verirsek, annemin lezzetli sarmalarını özledim. Nasıl sarmalar? Sıfatlardan da hatırlarız. Lezzetli sarmalar. O zaman buradaki lezzetli kelimesi sayılamaz, ölçülemez, bir değere gelemez ama bir özellik, bir durum ifade eder. İçten davranışlarıyla çevresine neşe saçıyordu. Nasıl davranış? İçten davranış. Bu davranışın bir özelliği niteliğinde olduğu için adı üzerinde bakın söylüyoruz. Nitel anlamlı kelimelere örnek olarak verilebilir. Burada uyarılara dikkat edelim. Çünkü bu uyarılar üzerinden sorular ayrıntılı bir şekilde e, fark ettirilmeye çalışılıyor. Aynı kelime cümlede kullanışına göre nicel veya nitel olabilir. Çünkü sözcükte anlam konusu biliyorsunuz arkadaşlar.
Sadece kelimeleri ilgilendirmiyor, kelimenin cümleye kattığı anlamı ilgilendiriyor. Okul yıllarında onunla yakın arkadaştık. Bakın nasıl arkadaştık? Yakın arkadaş. Bu bir özellik bildirdiği için nitel anlam. Stadyum evimize çok yakındı. Peki bu yakınlık bir mesafe, bir kilometre ile ölçülebildiği için nicel anlamlı ifade. E o zaman bu iki yakın kelimesi tek başına değerlendirilemez. O yüzden mümkün mertebe sorularda da cümledeki anlamına göre değerlendirirsek daha doğruya ulaşabiliriz. Annesi güzel yemekler pişirdi. Nasıl yemekler? Güzel yemekler. Yani bu bir özellik, yani nitel anlam. Bu satıştan güzel gelir sağlamış. Oradaki aslında güzel gelirden maksat belli bir miktarda, belli bir meblağda olan para karşılığı olduğu için burada da nicel olarak ifade edilmiş. Gelelim somut anlamlı ve soyut anlamlı kelimeler. Somut anlamlı kelimeler beş duyu organımızdan herhangi birisiyle algılayabildiğimiz varlıkları karşılayan kelimelerdir. Rüzgar, yağmur, çiçek, aydınlık, karanlık. Soyut anlamlı kelimeler ise beş duyu organımızdan herhangi biriyle algılayamadığımız varlıkları karşılayan kelimelere denir. İyilik, kötülük, nefret, kıskançlık, özlem, sevgi gibi. Burada arkadaşlar yine uyarı ve notlarımıza dikkat ediyoruz. Asıl işte dediğim gibi bu ayrıntılar bize anahtar söz, anahtar olarak gelmektedir. Bir sözcük cümlede kazandığı anlamıyla somut veya somut olabilir. Bugün hava çok soğuk. Buradaki soğuk ifadesi bir soğukluk derecesiyle alakalı, üşümekle bağlantılı. Yani hissedebildiğim bir şey olduğu için somut anlamdır. Peki ikinci örneğime bakalım. Kendisi soğuk bir insandı. Burada herhangi bir dereceyle ya da soğukluk sıcaklıkla alakalı değil, davranış olarak algılandığı için gerçek anlamından uzaklaşmış, soyut bir anlam kazanmıştır. Asıl mesele de şurası arkadaşlar, zaman kavramları soyuttur. Gece, gündüz, ay, yıl, akşam, sabah. Öğrencilerin en çok karıştırdığı noktalardan biri şu. Öğrenci diyor ki hocam ben geceyi görüyorum, ben gündüzü görüyorum. Aslında biz geceyi ve gündüzü görmüyoruz. Biz geceyi ve gündüzü aydınlık ya da karanlık olmasıyla havanın isimlendiriyoruz. O yüzden arkadaşlar zaman kavramları soyuttur.
Geldik yansıma sözcükler. Doğadaki canlı, cansız varlıkların, hayvanların, makinelerin çıkardığı seslerin yazı ile karşılığı nedir? Yansıma sözcüklerdir. Yansıma sözcüklerde bir taklit olmak zorundadır. Yansıma sözcüklerde ses ortaya çıkmak zorundadır. Ormandan çıtır çıtır sesler geldi. Kedi acı acı miyavlıyordu. Burada yine dikkat edilmesi gereken anahtar bir nokta var arkadaşlar. Ses çıkarmayan, kulağa herhangi bir şekilde ses yansıtmayan kelimelere biz dikkat edeceğiz. Diyor ki güneş pırıl pırıl parlıyordu. Peki pırıl pırıl kelimesine bir ses var mı? Yok. O zaman biz bu pırıl pırıl ifadesine e, yansıma sözcük demeyeceğiz. Taklit edilmeyen sözcükler yansıma olmaz dedik bakın. Kuşlar çok neşeli ötüşüyordu. Baktığımız zaman evet hocam ötüşüyordu diyebilirsiniz ama kuşlar cik cik diye öter, öt öt diye ötmezler bakın. Burası ayrıntı. Aslan kükreyince herkes korktu. Peki aslanın kükreyişi kükremek kelimesiyle ifade edilebilir mi? Hayır, edilemez. O yüzden bu küçük ayrıntılara lütfen dikkat edelim. Geldik son başlığımız, bu konuyla ilgili son başlığımız ikilemeler. Anlamı güçlendirmek amacıyla eş, yakın veya zıt anlamlı kelimelerin tekrarıyla oluşan sözcük grubuna ikileme denir. Bunların farklı şekilde oluşumları vardır. Şimdi onlara tek tek bakalım, birkaç örnekle de konumuzu tamamlayalım. Aynı sözcüğün tekrarıyla oluşan ikilemeler. Koşa koşa, küçük küçük, ağır ağır, iri iri, bunlar cümle içerisinde tabii ki anlam kazanacaklar. Eş anlamlı sözcüklerden oluşan ikilemeler. Akıllı uslu, ses seda, bakın diyor ki sınıfta, sınıftan hiç ses seda çıkmıyordu şeklinde anlamı pekiştirebilir böylece. Zıt anlamlı sözcüklerden oluşan ikilemeler, ileri geri, az çok, er geç, aşağı yukarı şeklinde. Biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcüklerden oluşan ikileme çeşitimize bakalım şimdi. Eski püskü, eğri büğrü, değil mi? Yarım yamalak. Bir kelime anlamlı, diğer kelime anlamsız. Yansımaların tekrarıyla oluşan ikilemeler. Yani az önce bunu tekrarladık konu üzerinde, mutlaka bir ses olması lazım. Horul horul, şırıl şırıl, kıs kıs gülüyordu derken de bu sesi taklit etti.
Diğer maddemiz isim tamlaması şeklinde oluşanlar. Suyunun suyu, güzeller güzeli bir kızdı derken de burada güzeller güzeli bir pekiştirme amaçlı kullanılmış ikileme. Hal ekiyle oluşan ikilemelerimiz var. Baş başa, biz bize, diş dişe ya da dişe diş şeklinde örnekle ek alarak da yapılabilir. Günden güne bakın hal eklerini alarak oluşmuş. Bir diğer ikileme çeşidimiz M harfi kullanılarak yapılan ikilemelerdir. İş, miş, para, mara, çocuk, mocuk şeklinde. Son uyarımız var arkadaşlar. Hem de yazım kura, noktalama işaretleriyle de yazım kurallarıyla da bağlantılı ikilemelerle tekrarlar birbirine karıştırılmamalıdır. Tekrar edilen sözcükler arasında virgül kullanılırken ikilemeler arasında hiçbir noktalama işareti kullanılmaz. Bakalım akşam, akşam, yine akşam derken araya virgül koydu. Fakat bunu ikileme şeklinde söylemek istiyorum. Anlama da pekiştirme katmak istiyorum. Akşam akşam nereden çıktı bu maç derken arkadaşlar akşam akşam ifadesi arasında hiçbir noktalama işareti yoktur ve bu ikileme özelliği gösterir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.